Ankara'da Gölbaşı'nda ve Zir Vadisi'nde yapılan kazılarda eldeki krokilere rağmen cephaneliklerin hızla ve doğru olarak bulunması polis köpekleri sayesinde gerçekleştirildi. Özel eğitimli ve bomba uzmanı bu köpekler baruttan C dörde, T N T'den el bombasına her tür patlayıcı maddeyi yalnızca kokusunu izleyerek bulabiliyor. İşte A T V Haber'in araştırması.
Burası tamamen çevrilmiş vaziyette ve şu anda da dedektör köpeklerin arama yapışını izliyorsunuz.
Günlerdir krokilerin işaret ettiği noktalar köstebek gibi kazılıyor. Ancak nokta atışını köpekler yapıyor. Yani operasyonun kilit noktası bu sevimli yeteneklerin arayışları oluyor.
İki türlü çalışırız biz. Askeri ve kimyasal patlayıcı olmak üzere.
Eğitimlerinde üç aşama var. Temel itaat, koku tanıtımı, arama ve bulma.
Oyuncağının kokusunu alıyor.
Yani sistem basit işliyor. Köpeğin en sevdiği oyuncak bulunmasını istenen maddenin kokusuyla kaplanıyor. Peki hangi tür köpeklerde özellikle oluyor bu?
Genelde Alman kurdu, Golden ve Belçika malinois köpek oluyor.
Mesela bu adı neydi? Rex.
Rex. Evet.
Rex Golden Retriever türünde bir köpek.
Evet.
Bunlar uygun mu bu tarz aramalara?
Bunlar, bu köpeklerin, bu cins köpeklerimiz oyuna daha yatkın olduğu için e, eğitimi alması ve aramasında çok da büyük performans sağlıyor.